Merhaba amca. Beni buraya neden çağırdın ki? İçeri gel lütfen.
Malişka.
Amca içeri girelim.
Malişka, sana bir şey soracağım. Rishi ile senin aranda tam olarak neler var?
Nasıl yani? Ve bunu bana neden soruyorsun? Rishi'ye sorsana. Senin oğlun değil mi?
Oğlum olduğunu biliyorum. O yüzden seninle konuşmak için geldim. Ona sorsam bana doğruyu söylemez. Kendini suçlu hissettiğine eminim. Ben de sana geldim.
Ben...
Bak Malişka, Lakshmi çok iyi bir kız. Çok da saf. Ama hiç aptal değil.
Yani? Bana neden bunları söylüyorsun ki amca?
Çünkü senin neden üzgün olduğunu anladım. Onu Viraj'ı ve Viraj'ın büyük babasını görünce bozulduğunu anladım.
Amca, doğrusunu istersen ne dediğini pek anlayamıyorum. Bunları benimle neden konuştuğunu da hiç anlayamıyorum.
Benim anladığım kadarıyla Rishi seni sevdiğini sanıyor ve ben onun fikrini değiştiremem. Ama senin neler yaptığını biliyorum Malişka. Bunu kasıtlı olarak yapıyorsun.
Bak amca, bana biraz önce söylediğin şeyleri aslında söylememen gerektiğini düşünmüyor musun?
Hayır, hiç düşünmüyorum. Çünkü Rishi, Lakshmi ve senin aranda sadece sen çok netsin. Rishi'nin kafası karışık. Lakshmi hiçbir şeyin farkında değil. Ama sen Viraj'la evleniyorsun, öyle değil mi? O zaman Rishi'nin seninle ne işi var?
Ben...
Cevap vermene gerek yok. Ben senin yapmak istediğin her şeyin farkındayım.
Neyin farkındasın?
Rishi'yi zorladığının, ona baskı yapıyorsun.
Ben...
Gelinlik alırken Rishi'yi neden yanında götürdün? Neden? Ha? Çünkü Viraj'la gerçekten de evleneceğini anlamasını istedin. Ve onu artık bırakacağını, değil mi?
Ne oldu? Bir şey mi var?
Lakshmi, ben...
Bir dakika. Sana bu kıyafetlerin kuru temizlemeye gideceğini söylemedim mi? Neden hala buradalar? Rishi. Bak. Bunun içindekiler kuru temizlemeye gidecek olanlar. Kıyafetleri bu çamaşır torbasına koymanı istemiştim. Havluda da dikkat etmiyorsun. Bu kadar da değil Rishi. Beni hiç dinlemiyorsun. Sende laf çok ama iş yok.
Evet Lakshmi.
Çok haklısın. Ben konuşmaktan başka bir işe yaramam.
Bana ıslak havluyu bir daha yatağın üstüne koymayacağını söylemiştin. Hatta söz vermiştin ama olmadı. Birazdan görürüz. Şimdi banyoya gireceksin ve çıkınca ıslak havluyu yine yatağın veya koltuğun üstüne atacaksın. Sana bu kıyafetleri kuru temizlemeye yollamanı söylemiştim. Ama hayır, yine beni dinlemedin Rishi.
Lakshmi. Lakshmi, beni dinle. Ben iyi bir adam değilim Lakshmi. Ben çok kötü biriyim. Her şeyi mahvediyorum. Senin hayatını çekilmez hale getiriyorum. Bana katlanmak zorunda kalıyorsun. Benimle evlenerek büyük bir hata yaptın sen. Evet Lakshmi. Benimle evlendiğin için şanslı falan değilsin. Benimle evlenmek şükredecek bir şey değil. Tam bir kabus. Ben senin için iyi değilim. Lakshmi, beni dinliyor musun? İyi dinle. Lakshmi.
Ne oldu Malişka? Bir cevabın yok mu? Doğru söylediğimi çok iyi biliyorum.
Evet doğru. Ama kısmen.
Bak kızım, ben buraya senden bir şey istemek için geldim.
Benden mi?
Ben ellerimi sadece Tanrı önünde kavuştururum, başka bir şey için değil. Ama bugün senden rica ediyorum. Rishi'nin kafasını fazla karıştırma. Lütfen. Hem zaten senin bir yıl beklemene karar verilmişti, değil mi?
Bir yıl. Amca, Rishi benimle bir yıl sonra bile evlenmez.
Çok şükür. Bunu bildiğimiz gibi sen de anlamışsın. Çok sevindim. O zaman Rishi'nin Lakshmi'yi sevdiğini de anlamış olmalısın. Seni sevemez ki. Eğer Rishi'yi kıskandırmak için Viraj'la evleniyorsan lütfen ama lütfen bunu yapma. Kendi hayatını mahvettiğin gibi onunkini de mahvetme. Senin hayatın henüz başlamadı bile. Bunu yapma. Atacağın yanlış bir adımla bütün hayatını mahvetmiş olacaksın kızım. Bunun farkındasındır. Hayat bazen bizi garip ve çok zor durumlara sokar. Bizim için neyin doğru olduğuna karar veremeyiz. Bu durumda büyüklerinden yardım almalısın. Çünkü onlar çocuklar için en doğrusunu bilirler. Sen de öyle yapmalısın Malişka. Hem kendin hem de en çok sevdiklerin için. Bunları sana söylüyorum çünkü senin üzülmeni hiç istemiyorum. Senin de mutlu olmanı istiyorum. Sen de benim kızım sayılırsın.
Çok teşekkür ederim amca. Benimle ilgilenmen çok güzel. Teşekkür ederim.
Evet. Viraj'la gerçekten evlenmek istiyorum. Çok haklısın. Viraj'la evlenmeyi Rishi'yi kıskandırmak için kabul ettim. Ama sonra Viraj'ın ne kadar iyi biri olduğunu anladım. Benimle çok ilgileniyor. Biliyor musun? Bütün bunlardan bir şey öğrendim ben. Seni en çok seven kişiyle evlenmek en doğru şey amca. Yoksa neler olacağını hiç bilemezsin.
Ciddi misin?
Evet. Ayrıca çok özür dilerim. Alışveriş sırasında ben kimseye bozuk değildim. Sipariş verdiğim parfümler geç kaldı ve hala gelmediler. Ona kızdım biraz, o kadar.
Gerçekten mi Malişka? Konu bu muydu yani? O zaman peşine düş çünkü parfüm konusunda üstüne yok. Aha. Ayrıca Malişka teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bütün bu olaylar kafamı inanılmaz kurcalıyordu. Özellikle de kızlarımın durumu. Ama senden doğruyu duyunca çok rahatladım.
Rahatla o zaman. Ne düşündüğün umurumda bile değil. Ben ne istediğimi biliyorum. Merak etme amca, sen rahat ol. Kızlarınla ilgili endişelenmene hiç gerek yok. Lakshmi çok mutlu olacak, ben de.
Teşekkür ederim.
Amca, Rishi'ye bunlardan bahsetmezsen sevinirim, olur mu?
<laughs> Nasıl istersen tabii.
Gerilmesin hiç. Daha iyi misin şimdi?
Evet. Ah, içim çok rahat etti. Tekrar teşekkür ederim.
Ne demek?
Çok mutluyum. Çünkü Lakshmi ile Rishi hiç ayrılmayacaklar artık.
Git yoksa konuşmak zorunda kalacağım.
Konuş o zaman. Ne istersen söyle.
Sus artık. Seni dinlemek istemiyorum Rishi, tamam mı?
Dinlemek zorundasın Lakshmi. Dinlemelisin çünkü yalan söylemekten bıktım artık.
Hala konuşuyorsun. Susmanı söylemiştim. Sana daha önce de kendinle ilgili kötü şeyler söyleme demiştim, değil mi? Beni hiç anlamıyorsun, değil mi?
Lakshmi beni dinle.
Tamam, hayır, tamam. Islak havluyu yatağın üstüne atmak istiyorsun, değil mi? At, ben kaldırırım. Tamam, kıyafetlerini de istediğin yere koy, ben toplarım. Gerekirse ömür boyu toplarım. Ama kocamla ilgili kötü şeyler duymak istemiyorum. Kocam hakkında kötü konuşamazsın, anladın mı? Seni azarladığımı söyleme çünkü bunu yapacağım. Başkalarının öfkesine teslim olma demiştin bana. Karşı koymamı söylemiştin, ben de öyle yapıyorum işte. Başkasına kızıp da sinirini benden çıkarma.
Ben öyle bir şey yapmıyorum Lakshmi, lütfen. Ben sadece kendime kızgınım. Çok öfkeliyim.
Öyle mi? Kendine mi kızgınsın? Gel buraya. Bak kendine ve kendini azarla. Hadi yap.
Bir şeyi unutma Rishi. Evliliğin aleyhinde bir kelime bile etme. Asla. Evliliğimiz benim için bir kabus değil Rishi. Büyük bir lütuf. Benim için ne ifade ettiğini tahmin edemezsin. Bunu dört gözle bekliyordum. Evliliğimiz benim için dönüm noktası oldu. Benim için dünyaya bedel. Bana her şeyi verdi. Bu evlilik bana kaybettiğim ailemi geri verdi Rishi. İnsanları kaybettiğinde bir daha onları asla geri alamazsın. Ama ben aldım. Annem, babam, sen. Rishi sen. Hayatıma babam sayesinde girdin. Onun dualarıyla kazandım seni. Sen onun dualarına bir cevapsın. Benim için ne ifade ettiğini anlıyor musun? Bu evliliğin benim için ne kadar önemli olduğunu biliyor musun? Bugün ne yaptığını bir daha sakın söyleme. Çünkü canımı çok acıtıyor. Sana daha önce de yapma demiştim ama beni dinlemedin Rishi. İlk defa beni çok kırdın biliyor musun?
Ben hiçbir şey anlamıyorum Lakshmi. Kendimi bile anlayamıyorum. Ben ne yapıyorum? Neden yapıyorum? Bunu daha fazla yapamam Lakshmi. Yapamayacağım. Hayır, yapamam.
Rishi. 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 Beni dinle. Bu kadar zorsa bırak kalsın. Yapmak için uğraşma. Bu kadar üzülmene gerek yok. Seni rahatsız etmem. Söz veriyorum Rishi. Seni rahatsız etmem bir daha.
Anlamıyorsun Lakshmi, anlamıyorsun. Hiç anlamıyorsun.
Affedersin. Ben mi bir hata yaptım acaba? Söyle bana.
Hayır, hayır. Hayır, hayır Lakshmi. Senin hiçbir hatan yok. Hepsi benim hatam. Aslında sen çok iyisin.
Tamam, beni dinle. Benimle evlendiğin için ne kadar şanslı olduğunun farkında mısın sen? Şunu kesinlikle unutma lütfen. Hatta ömür boyu aklından çıkarmamanı istiyorum. Çünkü biz hep birlikte olacağız. Bizim evliliğimiz bir kabus değil Rishi. Büyük bir lütuf.
Lakshmi, ben Malişka ile alışverişe gittim. Sana söylemedim. Malişka ve ben...
Ben sana bir şey sordum mu?
Lütfen beni dinle Lakshmi, lütfen bak.
Ben bir şey sormak istemiyorum Rishi. Bilmek de istemiyorum. Bana söylemeden gittiğin için de hiç üzülmedim. Hatta hoşuma bile gitti, inan bana. Çünkü onun kendini yalnız hissetmesine izin vermedin. Ona destek oldun. Onunla giderek doğru yaptın. Söylemek istediğini ben sana söylesem?
Neymiş o?
Bana çok önem veriyorsun. Beni çok düşünüyorsun Rishi. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Gördün mü? Alışverişe Malişka ile gitsen bile yine de beni düşünüyordun. Bana bir elbise beğendin.
Aslında bir şey gördüm. Senin için beğendim. Alayım mı?
Lakshmi? Hala beni <laughs> çağırıyor. Baksana, ben kocamı çok seviyorum. En çok onu seviyorum. Bugün Malişka ile alışverişe gitmişsin ama yine beni düşünüyorsun.
Çünkü anladığım kadarıyla Rishi seni sevdiğini sanıyor. Senin ne yaptığını ve neden yaptığını biliyor. Bunu kasıtlı olarak yapıyorsun. Gelinlik almaya neden Rishi ile beraber gittin? Ona baskı yapıyor ve üsteleyip duruyorsun.
Evet, evet öyle yapıyorum. Rishi'nin aklıyla oynuyorum. Benimle evlenmesi için baskı yapıyorum. Beni suçladığın her şeyi yapıyorum. Ne olmuş yani? Cinayet mi işledim? Sanki bir suçluymuşum gibi konuşuyor. Hayır amca, çok üzgünüm ama bana hepiniz haksızlık yaptınız. Hatalı olan ben değilim, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.